Oyna oyna bitiremedin şu cevizleri ya. Başka bir şeyle oyna. Hep cevizlerle oynuyor Yamaç. Çok seviyor cevizlerle oynamayı. Yamaç o ne ya? Eyvah. Yamaç yanında aslan var. Yanında aslan var, dikkat et.
Kaç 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 kaç. Aslan gelmiş. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç.
Gel buraya gel. Buraya gel. Vallahi kork, kaç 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 kaç. Aslan geldi, kaç.
Oğlum aslan ne yapıyor? Gel. Gel. Gel çaktırmadan.
Bırak onları şimdi, zamanı değil. Salonda aslan var diyorum sana.
<laughs> Bırak onlara bir şey olmaz.
Salonda aslan var, aslan. Bakalım orada mı? Vallahi orada. Salonda aslan var.
Kaç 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 aslan geliyor, kaç kaç.
Ya. Ne yapacağız? Nasıl kurtulacağız bundan? He? Oğlum birden nasıl geldi bu aslan buraya? Senin haberin var mı? Camı falan mı açık bıraktın?
Ha? Ben gideyim bakayım aslan o. Vallahi burada, hala burada, ne yapacağız bilmiyorum ya. Yamaç ne yapacağız ya? Yamaç, Yamaç gel gel. Kaç oradan, kaç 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 kaç. Yer bizi vallahi yer, kocaman aslan. Ne yapacağız ya? Bir çözüm bulmamız lazım. Aa, vallahi geliyor Yamaç, vallahi geliyor. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah. <laughs> Korkma ya, aslan sana bir şey yapmadı ha. Seninle arkadaş oldu galiba. Saklan saklan. Saklan burada, saklan. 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 Görmesin seni, görmesin. Görmesin aslan seni. Gel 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 gel. Gel gel gel. Ya Yamaç, bu aslan nasıl gidecek ya? Korkma korkma ya. Bir şey yapmaz herhalde. Pisi pisi diyeceğim ama biraz iri.
Oğlum yerimizi belli ediyorsun. Aslana neden bağırıyorsun? Ya bu cevizleri de yanında taşıyorsun. Biz canımızın derdine düşmüşüz. İçeride aslan var.
Yamaç. Al malzemeleri kaçalım. Al malzemeleri kaçalım. Aslandan çok korktuk ya. Ne yapacağımızı bilemiyoruz ya. Aslan var oğlum her yerde. Oo. Ne yapacağız? Dikkat et, otur orada saklan. Aslan seni görmesin. Saklan.